Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir kutu açılımıyla daha birlikteyiz. Hesabımızda hemen bakıyoruz arkadaşlar. Evet, ödül önceki sezonda, evet, pesimiz açık. Semi alacağız arkadaşlar. Hemen Desperado Poco'yu aldık. Her zamanki olduğu gibi. Şimdi Sem'i de alalım. Oranımız düşmesin. Evet arkadaşlar, hemen taktik. Bakalım karakterlerimiz kaç tane var? 23 tane var arkadaşlar. Sandy var bu hesapta. Evet, aynı zamanda arkadaşlar bakın birçok çıkmayan karakterimiz var. Bakalım yeni sezonda, yeni dönemde ne olacak? Bir de ücretsiz 5 milyon al aşağı ödülümüz var. Onu da açacağız. Bir taktik totem uygulayalım. Hemen renk totemimizde. Evet, Sandy'yi rengi seçelim. Evet, şimdi evet, Sandy'yi de ekranımıza getirdik. Bir de kod yazalım arkadaşlar. Kodumuz da ne olsun? Evet. Lucao oluyor arkadaşlar. Lucao. Haydi bakalım. Bundan önceki videoyu da izleyin arkadaşlar. Gerçekten orada 9 yazdırdık. İnanılmaz 4 karakter çıktı arkadaşlar. Rekor düzeyde bir kutu açılımı oldu. Bundan önceki kartlara bırakıyorum. İzlemeyi unutmayın. Evet, haydi bakalım. Bize bu hesabımıza da karakter ver. Evet, Omega kutu geliyor arkadaşlar. Omega kutu yeni birkaç gün var. 7 Aralık'ta güncelleme geliyor. Bro Talk. Bakalım Brawl Stars nasıl olacak, çok merak ediyorum. Evet. Devam ediyoruz. Kutular gidiyor arkadaşlar. Gerçekten biz de üzülüyoruz ama yeni dönemde ne yapacağız bakalım. Evet, şimdi altını aldık. Altınları rozetimize bul. Buzz Barley. Buzz'ın rozetini aldık. Evet, devam ediyoruz. Gasa verdik. 96 altın gelmedi bir şey. Evet, bir ücretsizden buradan da bir şey gelmedi. Altını aldık. Evet arkadaşlar, bakalım. Evet, hemen güç puanını verelim Gasa. Devam ediyoruz. Bir büyük kutu. Buradan bir şey gelmedi. Buradan da bir şey gelmedi. Evet, altını aldık. Haydi ücretsiz. Evet, ücretsizden hemen güç puanı verdi. Onu verelim Gasa. Devam ediyoruz şimdi. Bir güç puanı daha, bir güç puanı daha vereceğiz. Haydi bakalım. Buradan 108 altın, bir şey gelmedi. Evet arkadaşlar, altını aldık. Hemen bir altın daha. Bir büyük kutu. Hadi ver artık bir şey bize ya. Evet, birçok karakterimiz eksik. Ücretsiz gelmedi. Altın, bir büyük kutu daha, 100, çok yüksek altın geldi.
Evet, devam. Bir şeyler ver bize artık. Ücretsiz, yine ücretsizden güç puanı verdi. Güç puanlarını veriyor. Evet arkadaşlar, altın. Evet, en sonunda bir tık be. Bir tık karakter mi geliyorsun? Evet. Hop bastık. Aksesuar. Yani sonunda aksesuar dedim ama aksesuar geldi yani. Karakter dedim, aksesuar geldi. İnanılmaz. Burada da bir şey yok. Evet arkadaşlar. Hemen bir büyük kutu daha. Haydi bakalım. Evet, bunu da hemen verdik kasa. Evet, bunu yine verdik. Evet, gelmedi bir şey ücretsizden. Bir büyük daha 100 altın. Maalesef çok yüksek altınlar. Evet, artık devam. Evet, güç puanı çok inanılmaz derece güç puanı geliyor. Hadi be, bize bir karakter ver ya. Neredesin ya? Yani ücretsizden mi çıkacak acaba? Evet, bir büyük kutu daha. Evet, işte iyi bir tık daha. Hadi karakter. Oo, hep birlikte. Evet, işte bu be. Lu kromatiklerden. Dördüncü kromatik arkadaşlar. Lu'yu aldık gerçekten. Sonunda karakter aldık ya. Söyleye söyleye aldık. Bakalım daha gelecek mi? Megalar var daha arkadaşlar. Gerçekten çok az bir süremiz kaldı. Kutularımız gidecek artık. 7 Aralık'ta arkadaşlar. O yüzden yani bu kutuları açıyoruz. Karakter kovalıyoruz. Bakalım. Yani bir tane efsanevi koyabilirsin şu kutuların içine. Maalesef Leon diyoruz. Koymuyor. Evet. Bakalım bugün Leon'u alabilecek miyiz? Şu ücretsizden Leon geliyormuş. Vallahi çıldırırız burada herhalde. Devam. Evet arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz şimdi. Hemen verdik. Sam'e verdik şimdi. Bir büyük daha gelmedi bir şey. Elmas. Evet, ücretsiz. Buradan da bir şey yok. Bir büyük kutu daha. Yine bir şey gelmedi mi? Bir tık. Evet, bir tık. Hadi o bu sefer de karakter işte dedim ama aksesuar geldi. Bu El Primo'nun neymiş ya aksesuarları? Habire aksesuar geliyor El Primo. Evet. Haydi bakalım. Neredesiniz ya? Bence bu 9'u yazdırdık arkadaşlar sonunda gerçekten.
Yani bundan önceki videoda 9 var arkadaşlar. Görebilirsin. 4 karakter çıktı yani oradan. İzleyin mutlaka. Evet, haydi bakalım. Gelmedi. Bir ücretsiz, buradan da bir şey yok. Bir karakter daha istiyoruz. Hadi bakalım. Şu büyük kutudan bir karakter daha istiyoruz. Yine gelmedi. Evet, bir büyük kutuda 2 yazdı ya. Ücretsiz mi dedik? Oradan da bir şey yok. Kutular evet 152 altın, çok yüksek. Evet arkadaşlar, güç puanları hemen, rozetler hepsini alalım. Evet, videomuzu beğenelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Bir beğenin bakalım arkadaşlar. Belki beğenirseniz karakter çıkar ya. Bir totem yapın. Videoyu beğenin bence. Evet. Haydi bakalım. Bir beğendiniz mi? Haydi aşağıda beğen butonuna basalım. Beğen butonuna bastığımız zaman evet, artık megalara doğru gidiyoruz. Evet, bir büyük daha. Buradan da bir şey yok. Evet arkadaşlar, rozetlerimiz Bull, Dynamike, Nita. Hemen evet, Sezar, Sam'i de aldık. Evet, devam ediyoruz. Bakalım megalardan bir totem yapalım. Evet arkadaşlar, ücretsizimiz de duruyor. Onu da açacağız en son. MM yazalım arkadaşlar. Gerçekten MM kodu çok iyi. Bir de hemen en son nereye gitmiştik? Aruba'ya gittik. Aruba'da çıktı. Şimdi İzland. Evet, İzlanda arkadaşlar. İzlanda. Haydi bakalım. Evet, bize ne veriyor? 6 yazdı, işte bu. Hemen yazdırdık 6'yı. Bastık ve işte bu be, Fang. Yine bir kromatik. Yine geldi Fang. Evet, çok güzel. 20'de bir 6 daha. Şov üstüne şov. Bu sefer aksesuar. Olsun. Altılar olsun. Bizim olsun, işte bu. 6. Evet, işte bu be. Grom. Grom destansı. İkinci destansı. Boş yok arkadaşlar. Bir altı daha boş yok. Bu çok güzel, hadi be. <laughs> Aksesuar geldi. Gas'ın. 45'te bir altı mı? 5 geldi artık. Gerçekten üst üste. Çok güzel. Bir altı daha işte. Bir altı daha. Evet evet. Tara tara tara. Tara da geldi arkadaşlar. Çok güzel. İlk gizemli. 55'te 6. İşte bu. Şov. Evet. Devam işte. Frank Frank. <laughs> Kutular dolu arkadaşlar. Ağzına kadar dolu. 5 geldi ya. Frank'i de aldık. Ağzına kadar karakter dolu. Bir 6 daha. Haydi bakalım. İşte bu Max Max. Çıldırıyoruz arkadaşlar. Evet, gerçekten bize Supercell Hadi be, 5 geldi. Yani çok güzeldi ya. Gerçekten boş yok yani. İnanılmaz güzel. Bu hızdan devam diyoruz. Bir tane daha istiyoruz. 5 geldi. Bir efsanevi niye vermiyorsun? 6. Hadi efsanevi. Efsanevi aksesuar ya. Efsanevi dedik. Aksesuar geldi. Bir tane daha 1 yazdı. Evet arkadaşlar. Efsanevi istedik şu hesabımıza. Bir tane daha gelebilirdi efsanevi. Evet bakalım. İşte buradasın Mega. 6. Efsanevi mi ya? Efsanevi mi? Kaldırın elleri havaya arkadaşlar. Totem yapın. Hemen basıyoruz. Bastık. Aksesuar geldi ya. İnanılmaz. Karakter istiyorduk. Aksesuar evet. Şimdi hemen kupa yolunda bir tane ücretsizimiz var. Bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar. İşte bu. İşte bu geliyor birazdan. Evet. İki tane mega kutumuz. Oranımıza bakalım. Oranımız düştü arkadaşlar. Haydi bakalım olsun. Birinci de 5 yazdı. Artık artı yazdırmaktan yani. Son kutumuz. Son kutumuz. Hadi 5 yazma. 5 yazdı arkadaşlar. Evet. Güzeldi. Evet hemen bakalım. Karakterlerimiz gerçekten bayağı 6 karakter çıktı herhalde. Evet, Grom aldık, Frank aldık, Tara'yı aldık, Max aldık, 7 karakter, Lou'yu aldık, Feng'i aldık, Sam'i de aldık arkadaşlar. 7 karakter çıktı, 22 idi. Evet, çok güzeldi videomuz. Evet, videomuzu beğenelim, abone olalım, bildirimleri de açalım arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.